Merhabalar, günaydın. otuz günde sekiz ila on kilo verdiren diyet programına hoş geldiniz. Kendim denedim ve yirmi günde sekiz kilo verdim. Şimdi baştan başlıyorum. Amaç burada sadece kilo vermek değil, metabolizma ve yaşam tarzını da değiştirmek. Videonun sonunda bir günde verdiğim kiloyu görünce de bence şaşıracaksınız. Bence bu kitabı almak zorunda değilsiniz. Ben kendimce bir özet çıkardım. Sizlerle de paylaşacağım. Tabi isteyen varsa alabilir. bir. En geç sekizde yemek yenecek. iki. Kahvaltı öncesi spor yapılacak. üç. En erken on ikide kahvaltı yapılacak. dört. Ara öğün asla yok. Bu diyetin en önemli şeyi ara öğünün asla olmaması. Amaç otuz günün sonunda yedi ile on kilo vermeyi hedefliyorum. Ancak önemli bir uyarı, doktorunuz ve diyetisyeninize danışmadan hiçbir diyet programına başlamayın. Bu da dahil. Mesuliyet kabul edemem. Kitapta yazanlara göre bir Excel oluşturdum. Şimdi adım adım gerçek bilgilerle başlayalım. Programa başladığımda yüz on beş nokta beş kiloydum. Buyurun, bu da görüntüsü. Güne kahve içerek başlıyoruz. Yaptıklarımı burada tikliyorum. Gerçekten yaptığımı göstermek için görüntülerini ekliyorum. Öğle sporunu da dün yaptım. Yaklaşık kırk dakika boyunca dört kilometre koştum. Sırada kahvaltı var. Kahvaltıda domates, peynir ve zeytin var sadece. Bir dilim de ekmek. Sırada akşam yemeği var. Bunu da tikliyoruz. Saat yediden önce yedim. Son saat sekiz olacak. Fasulye, tavuk ve yoğurt var. Ve akşam sporu. Bu kitapta tavsiye edilmiyor ama ben biraz da alışkanlık haline getirdim. Gece saat on birde yarım saat bir yürüdüm. Ve iki litre su. Bu birinci bardak. Bu ikinci bardak. Bu üçüncü bardak. Bu da dördüncü bardak. Toplamda iki litre yapıyor. Adım sayım altı bin yedi yüzde kaldı ve kırmızıya boyadı, görüyorsunuz. Eğer burası on binin üzerinde olsaydı yeşil olacaktı. Excel'in bir özelliği. En önemli kısma geldik. Bugün kilom kaç? yüz on dört nokta altı. Diyor ki dokuz yüz gram verdiniz. Ödem vesaire de olabilir ama görüntü beni oldukça memnun etti. Bu programın işe yaradığının en önemli göstergesi. Hatalar sekmesini de yazalım. altı bin yedi yüz adım atmışım. Aslında daha fazlaydı ama bir ara kol saatini çıkardığım için sayamamış. Hazırladığım bu programın bir özelliği daha grafik oluşturması. Gün gün kilo verdikçe bu grafik aşağı inecek. Diyelim bir anda yüz yirmiye çıktınız. Kilo aldınız yazdı ve grafikte de yukarı çıktı. Özetle otuz gün devam etmeyi planlıyorum. Eğer Excel'i istiyorsanız bana yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.